Devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlardır. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıyız. Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Adam Allah'a söver, düşünce özgürlüğü olur. Atatürk'e sövsen 3 yıldan başlatıyorlar yargılamaya. Niye? Atatürk Allah'tan büyük mü? Haşa. Allah'ın peygamberi İbrahim Aleyhisselam demişti yani uffillekum ve lima ta'budune min dunillah. Size de Allah'tan başka taptıklarınıza da yazıklar olsun. Yazıklar olsun bunlara yani. Allah'a küfredilirken susuyorlar. Atatürk'e küfredilirken millet hapse tıkılıyor, gene susuyorlar. Ahmaklar sürüsü yani. Bu insanlarda akıl olduğunu biri söyleyebilir mi? İman yok da onu biliyorum da. Hani imanın var olmadığını biliyorum ama akıl olduğunu biri ispat etsin Allah için yani. Ya o kadar çarpıklık var ki neresinden tutacaksın yani. Önder Sav denen bir tane kefere var. Çıkıyor peygambere küfrediyor. Kimsenin kılı kıpırdamıyor. Kimsenin kılı kıpırdamıyor. Hazreti Ebubekir Esvedül Ansi çıktığı zaman, sahte peygamberlik iddia ettiği zaman sırf böyle pis bir sözü söylediği için ben peygamberin mülkünde beraberim onlar, Allah bana da nübüvvet verdi diyor ama peygamberi tasdik ediyor. Demiyor ki o peygamber değil. Diyor ki Muhammed de peygamber, Allah bana da peygamberlik verdi diyor. Hazreti Ebubekir saldırıp yerle bir ediyor onların köylerini. Bugün bakın ne hale geldik. Köpekler konuşuyorlar dışarıda. Allah'a ve Resulüne hakaret ediyorlar. Onlar kim ki Allah'a ve Resulüne ağzına alacaklar? Ama Müslümanım diyenler anasına küfrettiğinde karşı tarafı kesiyorken Rabbine küfrettiğinde oturuyorsa bu akıbet kaçınılmazdır yani. Tabii ki normal bir sonuç. Ama Müslümanım diyenler anasına küfrettiğinde karşı tarafı kesiyorken Rabbine küfrettiğinde oturuyorsa bu akıbet kaçınılmazdır yani.